Ee, biz bu programa çalışırken Kıvanç'la içerik editör arkadaşım e, Z kuşağının en önemli özelliklerini bir baktık, araştırdık, ettik. Kural sevmiyorlar.
Evet.
Pratikler, bireyseller, çabuk bıkıyorlar.
Evet.
Ama yaratıcı ruhları çok yüksek bizlere göre. Şimdi farklıyız hocam. Yani sizin öğrencileriniz öğretim görevlilerinden aslında çok farklı.
Evet.
Eğitimden beklentileri de farklılaştı. Şimdi sizin de bu konulara çok kafa patlattığınızı biliyorum. O yüzden de bize konuk olmanız benim için çok önemli. Hani nasıl yürütüyorsunuz bu değişen nesile eğitimi uydurmayı? Çünkü e, iyte bu alanda çok da anlamlı işler yapıyor ve bunu da bu ekrandan anlatmamız gerekiyor, bu ekranlardan. Eski sistemle yürümez artık sevgili izleyiciler. Üniversite eğitimi değişmek zorunda. Değil mi hocam?
Evet. Evet.
Katılıyor musunuz?
Şimdi şöyle, tabii biz beklentileri çok iyi anlamaya çalışan ve karşılamaya çalışan bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Beklenti derken çok farklı anlamda kastediyorum. Bir yandan öğrencilerin beklentileri, bir yandan ailelerinin, velilerinin beklentileri, bir taraftan da mezuniyet sonrası onları istihdam edecek işte kamunun ya da özel sektörün beklentileri.
Hı hı.
Ve aslında bizde beş yıl süren, hani İngilizce eğitimle beraber beş yıl süren bu eğitim sürecinde biz öğrencilerimizin bütün beklentileri, yani farklı kesimlerin bütün beklentilerini karşılamak üzere bir yaklaşım ve bir metodoloji belirliyoruz.
Hı hı.
Bir defa tabii ki öğrencileri anlamaya çalışıyoruz. Evet, kuşaklar değişiyor ama bu değişim çatışmayı beraberinde getirmemeli.
Hı.
Değişim birbirimizi anlamayı, birbirimizi anlamaya çalışmayı beraberinde getirmeli.
Evet.
Ben bir rektör olarak, hani az önce program öncesinde de size ifade ettim. Üç tane profesyonel danışmanım var. Üç profesör öğretim üyesi danışmanım var. Onun dışında bizim tabii ki öğrenci konseylerimiz var ve onun da ötesinde öğrencilerden danışmanlık aldığım öğrencilerim var.
Hı hı.
Bu kuşakları anlamaya, beklentilerini e, anlamaya ve tabii ki karşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu çocukların bizden farklı olduğu kesin. Ya çünkü yeni bir dönemin çocukları.
Evet.
Biz babalarımızdan, biz babalarımızdan, atalarımızdan farklıydık.
Otorite tanımıyorlar hocam. Evet.
Aynı şeyi onlara söylüyorduk, bizi anlamıyorsunuz diye. Aynı şeyi bugün işte on sekizli yirmili yaşlarda eğitilmek ve dünya çapında bir ulusal küresel lidere dönüşmek üzere bize gelen öğrencilerimiz de söylüyor. Ama ben tabii ki öğrencileri anlamaya ve onları algılamaya ve beklentilerini karşılamaya çalışıyorum. Velilerin de aynı şekilde. Mesela veliler bize direkt ulaşırlar ve beklentilerini iletirler ve bu beklenti taleplerinin hiçbir tanesini biz karşılıksız bırakmayız. Ben
Veliler tabii çocuğum işe girsin diye bekliyordur. Hocam ne bekleyecek veliler?
ben ben şuna
<laughs> Üniversiteye giren her adayın, öğrencinin yerleşmesini, çalışmasını, mezun olunca iş bulmasını istiyor. Özellikle aileler daha fazla.
evet ben şuna inanıyorum tabii ki bu ülkenin en büyük serveti insan.
Yani bizim en büyük yeraltı ve yerüstü zenginliğimiz aslında insanlarımız.
Evet.
Ve o insanlarımızın sahip olduğu akıl, birikim, tecrübe, deneyim. Bundan daha büyük bir sermayemiz ve bundan daha büyük bir servetimiz de yok.
Yok.
Bakın insanlık tarihini incelerseniz insanoğlu ilk başta korunmak ve beslenmek için kendi pazı gücünü kullanmış. Sonra kendisinden daha güçlü evcilleştirdiği ve eğittiği hayvanları kullanmış. Sonra buhar gücü ve makine gücü. iki binli yıllara kadar ülkelerin ekonomik büyümesi tükettikleri enerjiyle bir paralellik arz ederken iki binli yıllardan sonra ayrışıyor.
Evet.
Çünkü ekonomik büyüme enerji tüketimiyle ilgili değil, alın terinden akıl terine göç eden dünyanın bir yansıması olarak bilgi çağının çocukları olarak bizlere yeni bir mesaj veriyor. Bilgi temelli bir eğitim, bilgi temelli bir dönüşüm. Tabii bir yandan da dediğim gibi mezuniyetleri sonrası onlara istihdam yaratacak kesimlerin de beklentileri var. Hı hı. Yani yeni dönemde e, elimize geçen okuduğumuz raporlar, mesajlar e, özel sektör e, istihdam ettiği insanlarda artık diplomayı çok önemsemediğini, bunun ötesinde bir takım yetenekler aradığını ifade ediyor.
Evet.
Ve biz İ T E'de akademik gelişiminin yanı sıra, yani bir fizik öğrencisinin iyi bir fizikçi, mühendislik öğrencisinin iyi bir mühendis ya da iyi bir mimar, bunun ötesinde hangi donanımlara sahip olursa mezuniyetinden sonraki kariyerinde en emin, en güçlü ve en başarılı bir şekilde yoluna devam edebilir kaygısıyla yeni bir takım metodolojiler, yeni dersler ve yeni yaklaşımlar geliştiriyoruz. Bu da beraberinde tabii ki öğrencinin geleceğe emin bir şekilde hazırlanmasını sağlıyor.